Κι από όπου περάσεις κάνεις καταστροφές. Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα καίες. Και πίσω σου αφήνεις πληγωμένες καρδιές. Aşka yürek gerek anlasana, her defa yanıyorum ama gitme. Kaç kere bile bile
Arkadaşlar siparişlerimiz geldi. Amway dükkanımızdan şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle ilk kolimizi açıyoruz. El bakım, saç bakım, şöyle ağız bakım ürünlerimiz gelmiştir. Şimdi ikinci kolimizi geçiyoruz. Şu şekilde. Siz de isterseniz siparişlerinizi verebilirsiniz. kırk sekiz saat geçmeden önce kapımızda. Teşekkür ederiz, kargomuz ve şirketimiz bu konuda çok hızlı. Şöyle yana geçiyorum ben. Evet. Şöyle üçüncü kolimizi açıyoruz arkadaşlar. Temizlik ürünlerimiz, bulaşık deterjanımız, tablet olarak blok, şöyle zoom deterjanımız ve beyaz sabunumuz, antibakteriyel şampuanımız, kepek, saç dökülmelerine karşı. Şöyle yine ağız bakım diş fırçalarımız. Şöyle ve çocuklar için ve büyük ebeveynler için de diş macunumuz. Ve yine ağız bakım, şöyle ağız spreyimiz. Evet. Hı hı. Güle güle, iyi günlerde kullanın. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar siparişlerimizi bekliyoruz arkadaşlar.
Aşka yürek gerek anlasana, her defa yanıyorum ama gitmeli. Yaranı sarıp acını dindiremem, bak bana ver acının ta kendisi. Aşka yürek gerek anlasana, her defa yanıyorum ama gitmeli. Yaranı sarıp acını dindiremem, bak bana ver acının ta kendisi. Ya da perpatas, Aşk bu öldürmez, ya da perpatas. Yine de ağla istersen çare olmaz. Aşka yürek gerek anlasana, her defa yanıyorum ama gitmeli. Yaranı sarıp acını dindiremem, bak bana ver acının ta kendisi. Aşka yürek gerek.